Herkese merhabalar, ben Elif. Bugün sizlerle birlikte orman kebabı yapacağız. Malzemeler: 250 gram dana kuşbaşı, 60 gram bezelye, 1 adet patates, 1 adet havuç, 1 adet patlıcan, yarım çarliston biber, yarım kapya biber, 1 adet soğan, tuz ve sıvı yağ. Baharatlara geçelim. Baharat olarak pul biber, karabiber, nane, kekik, kimyon, kırmızı toz biber. Hemen yapılışına geçelim. Sebzelerimizi doğruyoruz. Sebzelerimiz hazır. Kızartma işlemine geçelim. Öncelikle patateslerimizi kızartıyoruz. Ardından havuçlarımızı kızartıyoruz. Biberlerimizi de kızartalım. Son olarak patlıcanlarımızı kızartıyoruz. Sebzelerimizi kızarttık. Artık yemeğimizi tamamlayalım. Etimi önceden pişirdim. Soğanımızı doğruyoruz. Tenceremize sıvı yağımızı döküyoruz. Kızdırdıktan sonra soğanlarımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımız pembeleştikten sonra etimizi ilave ediyoruz. Biberlerimizi, havuçlarımızı ve patlıcanlarımızı ilave edip karıştırıyoruz. Patateslerimizi de ilave edelim. Bezelyemizi de koyalım. Son olarak salçamızı da koyup iyice karıştıralım. Baharatlara geçelim. Ben baharatlarını yemeğin suyunu vermeden önce koyuyorum. Siz baharatları ağız tadınıza göre ayarlayın. Yemeğimizin suyunu verelim. Kapağını kapatarak orta ateşte kaynamasını bekleyelim. Kaynamaya başladı. Artık kısık ateşe alabiliriz. Orman kebabımız pişti. Artık servise geçebiliriz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer beni Instagram'dan takip etmek isterseniz iki hesabımın da isimlerini yorumlar kısmına linkini bırakıyorum. Elif'in Mutfak Dünyası'na hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.